Canlar, ne haber? Şu an için videoda spoiler olmayacak. Spoilerlı kısma geçmeden önce de mutlaka size bilgi vereceğiz. Bilginiz olsun. Dizi hakkında daha rahat konuşabilmek için dizinin konusundan birazcık bahsedeceğim ancak endişelenmeyin, diziyi anlatırken hevesinizi kaçıracak bir şey söylemeyeceğim. Hikayenin ana tetikleyicisi bu arkadaşın bayılmaya başlaması. Bu arkadaş bayılmaya başlayınca doktora çıkıyor ancak tahlil sonuçlarında bir anormallik görülmeyince doktorlar onu bir psikiyatra sevk ediyor. Yani sanırım psikiyatrdı. Çünkü bir noktada ilaç yazmaya gerek duymuyorum demişti. Psikolog olsa zaten yazamazdı. Neyse, bu kısım çok önemli değil. Neden bu kısma takıldığımı ben de bilmiyorum. Asıl önemli kısım çıktığı psikoloğun kapalı kişilere karşı bir fobisi olması ve psikoloğun ailesi gerici bir solcu olduğu için kızlarını da tırnak içinde modern yetiştirmeye çalışmaları. Ancak bunun sonucunda kızlarının türban fobik olması. Böyle bir tabir var mı bilmiyorum, yoksa veya daha doğrusu varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bu şekilde söyleyince psikiyatr ablamızı fazla kötü biri gibi tasvir ettik ancak durum böyle değil. Psikiyatr ablamız aslında kötü biri sayılmaz. Hatta daha da ileri gideyim, kötü biri değil. Bu aslında olaya tek taraflı baktığımızda karşımıza çıkan tablo. Tabii bir de olayın diğer tarafı var. Bu arkadaşımız da gericilik konusunda pek masum sayılmaz. Kendisi kendi gibi düşünmeyen, kendi inançlarını ve hayat tarzını benimsemeyen herkesi yargılayan bir bakış açısına sahip. Dizi bu şekilde başlasa da olayın içine çok fazla karakter dahil oluyor ve dahil olan karakterlerin her birinin kendi hikayeleri, kendi sorunları ve kendi düşünceleri var. Bunu özellikle belirtme isteği duydum çünkü dizide birçok insanın yaşadığı sorunları ve bu sorunların diğer insanları nasıl etkilediğini görüyoruz. Dizi klasik Türk dizilerinin kullandığı formüllerin hiçbirini kullanmıyor. Yani ne kiralık sevgili, sözleşmeli sevgili konularını görüyoruz ne de işi gücü entrika olan tuhaf insanlar var dizide. Sadece gündelik hayatımızda karşılaştığımız sorunları görüyoruz. Diziye bu açıdan bakıldığında ezber bozan demek yanlış olmaz. Dizideki oyunculuklar aşırı aşırı iyiydi. Zaman zaman dizi oyunculuk kalitesi açısından bana sanat filmlerini hatırlattı. Aslında diziyi uzun bir sanat filmi olarak da düşünebilirsiniz. Sanat filmi deyince aranızdan bazıları demek ki sıkıcı gibi bir düşünceye kapılmış olabilir. Ben kendi adıma sıkılmadığımı, aksine ilginç bir şekilde her karakterin hikayesini sürekli merak ettiğimi söyleyebilirim. Dizide özellikle Öykü Karayel, Funda Eryiğit ve Tülin Özen muhteşem anlara imza atmış. Ha bir de ben Bige Önal'ı sadece gözleri güzel olduğu için oyuncu olduğunu düşünüyordum. Yanılmışım. Kendisi muhteşem diyemesem de aşırı iyi bir oyuncu olduğunu kanıtlamış bu diziyle birlikte. Yani en azından ben ikna oldum gözlerinin hatırına oyuncu yapılmadığına. Bu arada değinmeden geçemeyeceğim. Kızın gözleri cidden güzel. Bazen sosyal medyada fotoğrafları karşıma çıkıyor. Araba farı görmüş tavşan gibi kilitlenip kalıyorum fotoğrafa. Geçemiyorum kolay kolay. Neyse, ne diyorduk? Ha evet, ön yargılar. Dizi genel olarak bu ön yargıların ne kadar saçma ve kutuplaşmanın ne kadar aptalca olduğunu anlatmaya çalışsa da insanlar hala dizi üzerinden gericilik yapmaya devam ediyor. İşte bunlar zamanında okuduğunu anlayamayan tayfa.
Okuduğunu anlayamayan insanların izlediğini anlamalarını zaten beklemiyorum da işte bir ümit. İnsanların genel olarak dizi hakkında yaptığı yorumlarda dizide başörtülü bir kadın sigara içiyor, başörtülüleri kötü göstermeye çalışmışlar diyen mi ararsınız? Yoksa tam aksine türban takmayanların kötü gösterilmeye çalışıldığını iddia eden mi ararsınız bilmiyorum. Bildiğim tek şey aradığınızı bulacağınız. Son olarak dizinin harika bulduğum bir özelliği daha var. Her bölümün sonunda Ferdi Özbeğen'in bölümle ilgili bir müziği çalıyor. Ama müzikler bölümle o kadar uyumlu ki sanki diziyi yazan arkadaş bu müzikleri nasıl diziye dönüştürebilirim diyerek projeye başlamış gibi. Eğer hala diziyi izlemediyseniz ve diziye başlamak için bir işaret bekliyorsanız bu videoyu işaret olarak kabul edebilirsiniz. Dizi için onlarca şey söylenebilir ancak tek bir şey söylenemez, o da şu ki dizinin vakit kaybı olduğu. Eğer diziyi henüz izlemediyseniz videodan tam şu an çıkmanızı tavsiye ederim. Çünkü videonun kalanında bolca spoiler vereceğim. Değinmek istediğim ilk konu dizide işlenen sorunlar. Hani az önce gündelik hayatta karşılaştığımız sorunlar işleniyor, Amerikanvari sorunlar işlenmiyor demiştim ya. Onu biraz açmak istiyorum. Sizi bilmiyorum ama benim hayatımda türban takmak istemediği halde ailesi tarafından zorlanan arkadaşım da oldu. Ailesinin tepkisinden korktuğu için bunu hiç dile getiremeyen de oldu. Kendisi burçlar gibi aşırı anlamsız, aşırı batıl bir safsataya inandığı halde dini inançların tamamını batıl inanç olarak kabul edip onları aşağılayan arkadaşlarım da oldu. Aranızda burçlara batıl dediğim için sinirlenen arkadaşlar illaki vardır. Abi yapmayın lütfen ya. Yani gerçekten doğduğunuz andaki güneşin, gezegenlerin ve yıldızların rastgele konumunun sizin karakteriniz üzerinde etkili olabileceğini cidden düşünüyor musun? Eğer düşünüyorsan Astrolojinin Bilimle İmtihanı isimli kitabı okumanı tavsiye ederim kanka.
Ben yay burcuyum ki eminim bu hakkımda gereğinden fazlasını anlatıyor.
Evet ve senin de doğum saatinde güneşin rastgele tanımlanmış takım yıldızlara göre bulunduğu konumun kişiliğini etkilediğine dair kitle kültürel sanrıya inandığını gösteriyor.
Neye inanıyormuşum?
Kısacası filmde yaşanan sorunlar adı Brian ya da Stella olan sorunlar değil. Aksine ismi Hatice olan, Veli olan insanların yaşadığı sorunlar. Yani bu toprakların sorunları. Dizi genel olarak kutuplaşmayı harika bir şekilde eleştirmesine rağmen insanların dizi üzerinden gericilik ve kutuplaştırma yapması bana kalırsa durumun ne kadar kritik olduğunu açıklar nitelikte. Keşke daha çok yönetmenimiz aptal aptal birinci Dünya ülkesi sorunlarını kendine dert edinmek yerine daha çok bu ülkenin sorunlarını kendine dert edinse. Ben diziyi izlerken zaman zaman Nuri Bilge Ceylan filmlerini ve Ahmet Uluçay'ın Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmak filmini hatırladım. Çünkü o filmler de bizim ülkenin sorunlarını anlatan filmlerdi. Kalite açısından tabii ki Nuri Bilge Ceylan filmleriyle kıyaslamıyorum. Kıyaslanmamalı da zaten, ancak bana kalırsa dizinin o yapımları hatırlatması bile büyük bir başarı.
Dizideki müzikleri genel olarak çok beğendim. Sadece bölüm sonunda yer alan Ferdi Özbeğen şarkılarını kastetmiyorum. Genel olarak dizide yer alan tüm müziklerden bahsediyorum. Bir de size bir şey sormak istiyorum. Ben bazı filmlerin ya da dizilerin eski, unutulmaya yüz tutmuş müziklere yer vermesini ve o müziğin dizi ya da film sayesinde kültleşmesini çok seviyorum. Bu sayede normalde bilmediğim, dinlemediğim çok fazla müzikle tanıştım ve bu müziklerle tanıştığım için çok mutluyum. Bu olayı her yaşadığımda da mutlu olmaya devam ediyorum. Sizde de var mı böyle bir durum? Siz de filmler ve diziler sayesinde bazen eski müziklerle tanışıp o müzikleri hayvan gibi seviyor musunuz? Eğer cevabınız evetse hangi film ya da dizide ve hangi sahnede olduğunu yorumlara yazsanıza. Hatta link de atabilirsiniz dizi veya filmden. Neyse, konuya dönecek olursak. Dizide benim eksik bulduğum tek şey bazı şeylerin fazla abartı olmasıydı. Mesela abi kardeş arasındaki iletişimsizlik bana biraz abartı gibi geldi. Kendini ifade edemeyen, karşılıklı konuşmalardan birbirini anlamayan çok kişi görmüştüm ama bu kadar abart kendi adıma görmemiştim. Gerçi ben de denk gelmemiş olabilirim. Belki de bu tarz iletişim sorunu yaşayan insanlar benim düşündüğümden de fazladır. O yüzden bu duruma eksi demek de pek doğru olmayabilir. Normalde bu tarz bir dizi gördüğümde ne olur ikinci sezonu çıkmasın falan derim. Çünkü genellikle hikaye bittiği halde sırf reyting için devam ettirirler. Ancak bu dizinin devam sezonu gelmesini açıkçası çok istiyorum. Özellikle bu arkadaşın hikayesi hakkında daha çok detay öğrenmeyi çok isterim. Bir de ne iş yaptığını çok merak ediyorum. Dizi hakkında genel görüşlerim bunlardı. Dizi tek taraflı konuşmak için çok uygun bir içerik değil gibi geliyor bana. O yüzden gelin yorumlarda siz de dizi hakkında sohbet edelim. Zaten çok izlenmediğim için çok fazla yorum da gelmiyor. Dolayısıyla genelde hemen hemen herkese cevap veriyorum. Neyse, şimdilik benden bu kadar. İyi ki varsınız. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.